Johann Sebastian Bach, bin altı yüz seksen beş yılında Almanya'nın Eisenach şehrinde doğdu. Müzik yeteneği çok genç yaşta fark edildi ve Bach, müzik kariyerine yönelik erken bir eğitim aldı. Ailesinde müzisyenler bulunması onun müzikle iç içe büyümesini sağladı ve kısa sürede dikkat çeken bir yetenek haline geldi. Bach'ın müzik kariyeri boyunca pek çok önemli dönem ve başarı yaşadı. Özellikle besteci, orgcu ve keman virtüözü olarak tanındı. Barok dönemin en büyük bestecilerinden biri olarak kabul edilir. Müziğindeki derinlik, teknik ustalık ve duygusal zenginlikle Barok müziğinin zirvesini temsil eder. Bach'ın müzik tarzı, dini ve seküler müziği kapsayan geniş bir yelpazeye sahiptir. Kantatlar, oratoryolar, prelüdler, fügler, süitler, konçertolar ve daha pek çok eser türünde önemli yapıtlar bırakmıştır. Özellikle Matematiksel Fügler, Brandenburg Konçertoları ve Well-Tempered Clavier gibi eserleri hem teknik karmaşıklığı hem de duygusal derinliği ile tanınır. Bach'ın kişisel hayatı da müzik kariyeri kadar zengindi. İlk eşi Maria Barbara Bach ile mutlu bir evlilik yaşadı ve yedi çocukları oldu. Ancak Maria'nın ölümünden sonra ikinci evliliği Anna Magdalena Wilcke ile yapmıştır. Anna Magdalena ile de birlikte çok sayıda çocukları olmuştur. Bach'ın yaşamı, müziği ve sanatsal mirası bugün hala büyük bir etki yaratmaktadır. Onun müziği hem döneminde hem de sonrasında diğer besteciler üzerinde derin bir etki bırakmıştır. Bugün bile dünya çapında pek çok konserde ve kayıtlarda Bach'ın eserleri icra edilmektedir ve müzik tarihinin en büyük dehası olarak kabul edilir.